Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dünya oynuyoruz. Hiç uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. İlk olarak neyi kullanalım siz seçin. Ya şunu bir çevireyim ben. Çünkü şunları da almak istiyorum. Evet. Arkadaşlar, baştan sona kadar hepsini dinleyeceğiz. Sonra videoyu kapatacağız. İlk olarak bundan başlıyorum. Yalan diye bir şey. Bakın. Attım arkadaşlar. Ne? Bu ne? Hepsini koyuyorum. Bakalım ne kadar kalacak. Bekleyin. Aha. Ah. Bu ne la? Dünya. Ana yok mu cidden? Şaka bu. Abi bu iyi dursun. Ne bu? Abi delik geç. Ne yapacaksın? Dünyayı mı alacaksın götüreceksin? Bu ne be? Dünyanın içinden geçtik arkadaşlar. Şu ne işe yarıyor? Etrafa dokunuyorum da bir şey olduğu yok. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Bak bakayım. Bomba. Oha! Bu ne? Bu ne? Bakın bakayım. Bunu yaptı. Bu gece öl. Arkadaşlar, bu gece ölmek istiyorum. Scooby-Doo'nun şarkısı da geliyor. Onu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Birazdan onu da yayınlayacağım. Bu gece ölmek isterim. Çok havalı arkadaşlar. Bizzat ben ayarladım. Şimdi sıra bunda arkadaşlar. Dünyada kasa açmış. Bu ne? Bu ne ya hakikaten? Şunu deneyeceğim. Ben sana bir şey demiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. İçinden geçtik. Ne bu? Bu ne? Hepsini basacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar burada lazerler mi var? Kalmamış ki. Dur. Dünya aç. Bakalım içinden geçebilecek miyiz? Oo, çok iyi. Bu neymiş? Saldırın. Ne olduğunu bilmiyorum ama saldırın. Saldırın. Ama ya. Bu ne ya? Bu ne oldu? Ne şey bile bu? Dünya yok arkadaşlar. Arkadaşlar içinden geçtik. Arkadaşlar dünyanın işi bitti. Dünya değil de Mars galiba, bilmiyorum. Şimdi büyük sahnedeyiz arkadaşlar. Gözlerinizden görebileceğiniz Meteor. Meteor? Neredesin?
Acaba meteor kalmamış. Arkadaşlar, oyun doldu. Arkadaşlar, görüyor musunuz? Şu kırmızıyı deneyelim. Senin başında bir ölüm perisi. İnce tabutta. Arkadaşlar, bir dakika durduracağım ben. Evet arkadaşlar, az önce oyuna bir şey oldu. O yüzden videoyu kapatacağım. Siz de kanala abone olup daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu like atın. Bakın, bunlar benim oyunlarım. Buradan hangi oyun gelmesini istiyorsanız benim yorum kısımlarıma bakın. Hangi yorumlar bölümleri açıksa oraya yazın. Buradan istediğiniz oyun adını söyleyin ve ben sizin için oynayayım. Korkunç Suratlar mı? Köpek balığı mı? PUBG mı? GTA 5 mi? Siz seçin, ben oynayayım. Arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.